Senin ne düşündüğün benim umurumda bile değil. Konağı ben kurşunlatmadım. Cihan babasının ölümünden Noyan'ı sorumlu tuttuğu için kurşunladı o konağı. Acaba Cihan dünyanın o konakta zorla tutulduğunu bilseydi neler yapardı size? Ha? Neler yapardı?
Bunu ona söyledin mi?
Hayır, söylemedim. Dünyaya sordum, geçiştirdi beni. Ama izin gününde buluştuğumuzda tekrar soracağım. Ve bu işin aslını, gerçeğini öğrenene kadar da peşini bırakmayacağım.
Lan oğlum bak dünyadan uzak dur. Anladın mı beni? Yoksa senin var ya o kemiklerini tek tek kırarım.
Bak, bak.
Eline veririm, anladın mı?
Bak işte bak, kastettiğim tam da bu. Tam da bu. Siz ancak böyle mafya ağızlarıyla insanları tehdit edersiniz. Sizden korkmuyorum oğlum. Ne senden ne de senin patronundan korkuyorum, anladın mı? Bu tür mafyacılık oyunlarını siz oynarsınız, ben değil.
Lan oğlum sen ölmeyi bayılmak mı zannediyorsun lan? He? Bayılırım sonra ayılırım diye mi düşünüyorsun?
Bırak lan! Herkesi böyle kaba kuvvetle yıldıracağınızı zannediyorsunuz değil mi? Ne senden ne de patronundan korkuyorum, anladın mı?
Lan oğlum seni var ya.
Hop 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 hop. Dur, dur!
Ya bir dur abi.
Dur Sinan! Bana bak.
Senin de söyleyeceklerin bittiyse hadi çek git.
Sizin pis oyunlarınız, sizin pis kirli işleriniz bana sökmez, anladın mı?
Bana bak. Sevgilimden uzak dur. Yoksa var ya seni doğduğuna pişman ederim. Abi bir çekil. Abi bir dur. Dur.